Sevgili Reşit, Reşit Hocam, ee, Ömer ve Ahmet aslında iki kardeş, abi kardeş.
Evet.
Bu rekabetten doğan bir başarı mı acaba? Aile içi rekabet mi var?
Ya aile içi rekabet tabii ki olacak, var. Ee, var. Ee, aslında Ahmet e, şöyle e, en iyi olduğu dönemde üniversite sınavları araya girdi. O dönemde birazcık bir şanssızlık yaşadık. İşte biraz uzak kalması. Ee, yoksa daha güzel bir rekabet olacaktı diye düşünüyorum. Ama tabii ki e, Ömer'in özelliği daha farklı. Tam bir sprinter e, özelliği taşıyor. Ahmet her ne kadar ben kısacıyım dese de bana göre her zaman söylüyorum, kendisine de söylüyorum ben. E, biraz daha orta mesafeye dönebilsek e, daha başarılı olur diye düşünüyorum.
Ama küçükler her zaman e, abilerine geçer ya.
E, kızıyorum bazen niye geçiyorsun diye. Arada da bırak diyorum ama e, işte.
Ee, abisine sporu bıraktıracak galiba.
Evet, evet galiba öyle olacak. Ama e, şöyle de bir şey var. En sonunda Ahmet de şunu diyor. Senin başına antrenör olarak geleceğim diyor.
Öyle, evet.
Evet ya o da var.
Tabii o üniversite
Orası bana
Tabii
eğitimini beden
karısı.
tabii.
eğitim bölümünde devam ediyor.
Tabii beden eğitim bölümünde öğretmenlik okuyor e, şu an. E, yani işte bekliyoruz bakalım yani.
Tabii bize, bize başarılı e, spor geçmişi iyi antrenörler de lazım tabii.
Tabii bekliyoruz. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Yani bu e, kime devredeceğim diye. Yani biz artık idareci, yönetici olarak e, her zaman antrenör olarak da görev yapamayacağız.